Sırada ikinci kayınvalidemiz Aysel Hanım var. Buyurun Aysel Hanımcığım. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar, merhabalar siyahlar, beyazlar.
Merhaba. Evet, çok şıksınız.
Evet, çok mersi, siz de çok
Zaten güzeldiniz, bugün daha da bir güzelsiniz maşallah.
diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ne güzel iltifatlar böyle.
Hiç iltifat değil vallahi. Gözümün gördüğünü söylüyorum.
Vallahi çok tatlısınız.
Çok tatlısınız.
Bak aynı anda dedik. Gel tatlı kadın. Bir numaralı tabağımızın önünde duralım.
Evet. Lahmacunu çok severim ama lahmacun böreğini hiç yemedim.
Değil mi?
Çok merak ediyorum.
Evet.
Yani börek de olsa sonuçta lahmacun tadında bir şeydir herhalde.
Yüzde yüz.
Merak ediyorum, açalım istersen.
Açalım buyurun, başlayalım bakalım.
Bunun içi pişmemiş. Pişmediği için de lezzetler birbirine geçmemiş. Hamur çiğ gibi. Bunu sevmedim ben.
Sevmedim.
Sevmedim. Yani sevseydim limonda sıkar yerdim onu ben.
Peki. İkinci tabağımıza gelelim. Açalım bakalım. Bunda durum ne?
Hamuru çok kurumuş.
Hı.
Kızarmamış. Bunun böyle olmaması gerekiyor.
Evet.
İçi de aynı bunun gibi, onun da içi birbirine geçmemiş. Ama bilmiyorum, diğerleri de aynıysa hani yorumumu değiştirebilirim.
Anladım. Bir bakalım o zaman.
Ama evet.
Evet. Devam edelim.
Bunun içi hiç pişmemiş.
Hiç pişmemiş. Hadi ya.
Hiç pişmemiş bunun içi.
Ben böyle hep koklarım önce, biliyor musun? Tadarken. Önce tatmadan bir kokusuna bakarım.
Aslanımcığım, lahmacun lezzetinde damağıma güveniyorum. Çünkü çok seviyorum, çok da yerim. Haftada bir yerim.
Diyorsun koklamama gerek yok.
Aynen yok. Tamam, harçlar çok ince olmuş. Hepsininkinde bir şey söyleyemem. Ama pişmemiş bunların içi ya. Böyle harmanlanmamış birbirinden.
Allah Allah.
Daha kız, kızarmış olması gerekiyor. Tabii hamurdan hamura fark eder yediğimiz yerlerde. Mesela benim yediğim yerde daha çıtırdır böyle.
E tabii.
Tabii bu börek tarzında.
Taş fırından çıkıyor hayatım yani. Sen öyle yerlerde yiyorsundur eminim.
Anladım, anladım ben.
Evet.
Bunu da daha böyle e, iç harcında daha şey yaptım. Lahmacun kokusu burnuma geldi böyle.
Ha.
Ama gel gelelim hamurunu beğenmedim.
Peki. Dört numaralı tabağımızı açalım bakalım. Bunu beğenecek misin?
Kalın olmuş bu.
Evet.
Lezzeti fena değil. İç harcını çekmiş ama hamuru çok kalın.
Hmm.
Evet, hamur ince bir hamurun içinde olsaydı sanki daha güzel olurdu.
Hamur kalın, lezzeti çekmemiş. Anladım. Hemen puanları alayım o halde.
Bir dakikanızı alacağım çünkü hep lezzetler genel anlamda birbirine benziyor.
Tabii al. Tamam. Şöyle nereden istiyorsan başla.
Şundan başlamak istiyorum. Bu tabağa,
Uzaktan bak, yakından bak, kokla.
şu tabağa nereden bakarsan bakayım bu tabak bir.
Ne diyorsun ya?
Yok.
Dört numaralı tabak Aysel Hanım'dan bir puan aldı.
Bu tabağa iki veriyorum. İki numaralı tabağa iki.
İki numaralı tabak iki puan aldı.
İki. Beşi bu tabağa vereceğim. Yani bunu hiç beğenmedim dedim ama ondan daha iyi yani.
Bakınca öyle mi?
Evet. Beşi de buna veriyorum.
Bir numaralı tabak Aysel Hanım'dan beş puan aldı. Kaldı üç numaralı tabak. Gel. Yaklaş.
Buna da bir vereceğim.
Bak bakalım. Bir.
Evet, ona da bir vereceğim. Yakın diye birbirine değiştim.
Üç numaralı tabağa bir puan verdi validemiz. Dört numaralı tabaktan başlayalım. Dedin ki nereden bakarsan bakayım bu tabak bir dedin.
Evet.
Buyurun bakalım o zaman. Evet. Peki bu bir puan hangi yarışmacımıza gitti? Açalım lütfen. Seda, bir puan aldın.
Aysel ablayı alkışlıyorum.
Canım beni alkışlama, kendini alkışla.
Bak Aysel ablacığım sen sen ne dedin hayatım?
Yok ben bakmayacağım, sen gel bak gel. Sen bir Gaziantep'li olarak bu börek mi sence?
Lezzet dedin değil mi?
He.
En güzel lezzeti bu tabaktan aldım dedin ve en lezzetli tabağa bir verdin.
Hayır öyle demedim. Sen nasıl duydun ben bilmiyorum ama.
Ben gayet net duydum.
Şunda lahmacun kokusu evet burnuma geldi ama çok kalın. Bak canım bak bak.
Onlar kenarlar ama kenarlar katlanır.
Bak neresi olur.
Buraya bakacaktın ablacığım, kenarlara değil. Buraya bakacaksın.
Ben lahmacun, ben lahmacun yiyorum ha.
Ruloya bakar mısın?
Lahmacun böreği de desek bu olmaz kızım, bu olmaz.
Kenarlar onlar.
Bu olmaz. Neresi olursa olsun bu olmamış. Tamam bunun kenarı de bak bu çok kalın.
Kenarlardan yapmayacaktın ablacığım. Bak gayet güzel. Gayet güzel.
Hiç beğenmedim.
Lezzet aldığın tabağa bir verdim ve sen benim tabağım olduğunu anladın.
Hiç beğenmedim. Sana da hiç yakıştırmadım. Bir Gaziantep'li olarak bence bir aksilik oldu demeni beklerdim.
Aysel ablacığım.
Bunu sana hiç yakıştırmadım.
Ben anlıyorum ablacığım seni.
Çok memnun oldum. Seda, o tabağın hali de öyle. Yandan baksam da, önden baksam da, üstten baksam da her halükarda birdi.
Aysel ablacığım benim tabağıma tepeden de baksan, yandan da baksan, alttan da baksan birlik bir tabak değil.
Vallahi göreceğiz Aysel abla, puanları nasıl verdin yine bilmiyorum. Hayretler içerisindeyim. En beğenmediğim dediğin tabağa beş veriyorsun. Lezzet aldım diyorsun. Bir böyle dağıtıyorsun.
Bir veriyorsun.
Aysuncuğum, lezzet al...
Saçıyorsun.
Ben bak bugün saçmadım puan.
Bugün saçmadım. Bugün farklı bir şey yaptım. Ayşe de gittiyse gitsin, önemli değil. Evet.
Nasıl önemli değil Aysel abla?
Tamam Ayşe önemli değil de hani biz de burada yarışıyoruz ya, bizim için önemli.
Nasıl önemli değil ya?
Belki sizin için önemli olmayabilir, ciddiye almıyor olabilirsiniz.
Gayet de ciddiye alıyorum.
Ama ben çok ciddiye alıyorum ve çok üzülüyorum.
Gayet de ciddiye alıyorum. Bu üçüne bakarak hangisi hoşuma daha çok gittiyse kesimi, harcın döşenmesi biraz daha pişebilirdi. Ama bak şu da kuru.
Hiçbiri çıtır çıtır ve mükemmel değil ki.
Çok kuru.
En ince
Değil, değil, değil.
Verilen süre
hangisi sence Aysel abla?
Değil.
zarfında anca bu kadar oluyor.
En ince hangisi sence?
Ve lezzete bakacaktın ablacığım. Lezzet dediğin tabağa bir verdin.
Seda sen ne olur, ne olur Seda.
Aysel abla inşallah bana bir vermemiştir.
Gerçekten bunu senden beklemezdim yani.
Evet, haliyle lahmacunda en iddialı olduğunu düşündüğümüz yarışmacımız Seda bir puan alınca hepimiz şaşırdık aslında.
Ben de dedim biliyor musun?
Ben de şaşırdım.
Lahmacunu yapar bu dedim yani. Öyle düşündüm.
Sizin ona bir vermeniz.
Ama zaten o lezzeti aldınız. O lezzeti aldı aslanım.
Evet.
Harç yeseydim almıştım.
Devam edelim. İki numaralı tabağımızla devam edelim.
Peki.
İkiye iki verdiniz.
Evet.
Aysel Hanım'dan iki puanı alan gelin. Buyurun açalım. İki puan kime gitmiş? Sevgili Yasemin.
Bir bakabilir miyim? Bu kalınlık neye göre veriliyor?
Tabii, tabii tabii her tarafından bakarsın.
Bu kalınlık, bunların hepsi aynı kalın değil mi ya? Şu gittin beğenmediğin tabağa beş puanı bastın.
Bak bak. Bakar mısın? Zar gibi ne kadar güzel yapmış. Bakar mısın sevgili? İçi de pişmemiş.
Ablacığım neresi kalın aynı?
İçi de döşenmeye bakar mısın?
Tabii bunun aynı değil. Bu en kötüsü. Evet öyle söylemiştin zaten ilk başta da. Şu diğer tabaklarla aynı. Ne farkı var?
Hayır, en kötüsü demedim.
En kötüsü, en kötüsü dedin.
Önce önce bunu yedim. Hayır, önce bunu yedim.
En çok
Diğerlerinin lezzetlerine de bakacağım dedim. Ben henüz Alzheimer olmadım. Ne dediğimi gayet iyi biliyorum.
biz de biliyoruz, duyduk.
Bu seni
Duymadık mı? En kızlar en kötü tabak bu tabak demedi mi?
Evet abla, en kötü tabak o dedin.
En kötü tabak bu tabak.
en kötü tabak bu demedim.
En kötü yorumu da ona yaptın.
En kötü, en ağır yorumları buna yapmadı mı?
İlk tabak oydu. Diğerlerini bilmediğim için diğerlerini hiç onlar onlardan daha vasattı yani.
Neye göre kalın? Bakıyorum hepsinin kalınlığı da aynı. E, bakıyorum evet hepsi de bir, bir aynı.
Bakar mısın? Az bir dokundurur musun?
Eh, bak dokunduruyorum.
Bir dokundur ya. Kesemiyoruz ya.
Gayet de güzel bak hepsi aynı.
Kesemiyoruz. Neyini savunuyorsun onu sen?
Evet gayet.
Aysel abla sen börek olarak değerlendirme onu.
Bütün hepsi aynı kalınlığı.
Lahmacun olarak değerlendir. Lahmacun börek kadar ince olmaz.
Lahmacun olarak hiç değerlendiremiyorum. Lahmacunla alakası yok.
Sen
Lahmacun o kadar ince mi
Değerli.
tuttun kendi gelini buldun.
oluyor?
Diğer tabak hepimizin hakkına girdin.
İnşallah.
Tuttun beşi verdin ona.
Ağzın bal yesin. İnşallah bulmuşumdur. Yasemin, o kalın kurumuş hamurla benden kaç puan bekliyordun? İki puan çok bile verdim.
Valla beş puan verdiğin tabak, bu tabak çok konuşulacağı benziyor. Çünkü niye biliyor musun? Ben söyleyeyim mi?
Sabaha kadar. Efendim.
Yani bu tabağı açtın, söylemediğini bırakmadın. Tamam mı?
Ama ilk tabaktı o.
Söyledin, söyledin, sonra bunları tattın, tattın, sonra hop döndün.
Buna beşi verdim.
Aslı Hanımcığım, ilk onu tattım. Bunları bilmiyordum. Bunları da tattım mı? Yani o onların yanında daha iyi kaldı.
Öyle ki diyorsun.
Öyle kaldı yani.
Bu çok daha iyi kaldı.
Çok daha iyi kaldı. Yani
Peki bu tabağın önüne alalım sizi Aysel Hanımcığım. Bir numaralı tabağa Aysel Hanım beş puan verdi.
Verdi.
Acaba beş puanı kendi gelinine mi verdi yoksa rakibi Aysun'a mı verdi? Aysel Hanım, hazır mısınız?
Hazırım.
Buyurun açalım Aysel Hanım. Aysun gelin beş puan aldı.
Bravo Aysel abla, yani gerçekten buradan beri bakınca kalınlıkları yani te buradan belli oluyor.
Haliyle Ayşenur
Gittin en ince açılmış, az önce beş aldım, Aysun bir aldı.
bir puan.
Gittin pişmemişe beş verdin ya, ben daha hiçbir şey demiyorum sana.
Şimdi de ben beş aldım, sen bir aldın. Ne fark ediyor?
Gerçekten Aysun'cum sen aldığın için sevindim.
Bravo, geçen hafta hep Damla'ya beş verdin, şimdi de Aysun'a ver, tamam mı? Şimdi de Aysun'un fanı ol o zaman.
Aysel abla, tabağıma en kötü yorumları yaptın ama iç sesim bir anda bana beş puan vermen gerektiğini söyledi.
Vallahi bugün tabakların hiçbirini beğenmedim. İlk defa strateji yaptım. Ayşe'nin tabağıdır diye düşündüm. Beş verdim. O da Aysun'a geldi.
Aysel abla sen Ayşenur'a bakma.
Biz de gidelim. Heh.
Sen çok güzel bir puanlama yaptın. Ben çok teşekkür ediyorum sana.
Anla. O beğendiğin şey o kadar da dedim ya, üç benim yani.
Sen lahmacundan anlıyorsun.
Ben ilk açıldığı an anladım yani üçün benim olduğunu. Nasıl verdin ya? Şuna baksana ya. Dolma biber gibi. Az önce kahve biber içtiniz falan, onlardan ağzınızın tadı mı kaçtı ya?
Aysun'cum seni tebrik ederim.
Ay, Ayşe Su.
Hı?
Nasıl Ayşe su ya?
Ayşenur.
Baksana şuna, incecik. Hepsinden en ince hangisi onu bulacaksın.
Niye böyle olmuş? Niye ıslak böyle?
Nasıl niye öyle olmuş?
Bak.
Yumuşak işte, ıslak mı oldu şimdi?
Bak şuraya ya.
Bak şuraya diyorsun, bak hemen ezebiliyorsun.
Hamur gibi aynı.
Şuraya bak bak.
Hamur gibi.
Ya yok Aysel abla ya, yok ya.
Hayır.
Ne yok kız Ayşenur?
Gerçekten kendi kazdığın kuyuya düştün.
Olmayan ne?
O kadar güzel oldu ki.
Yani hiç fazla kuyuya düştü falan deme. Ben bu senaryoları çok yaşıyorum. Tabağım genelde çok güzel oluyor. İyi yorumlar yapıyorlar, kötü puanlar veriyorlar.
Ya Aysun şu tabağını nasıl savunuyorsun?
Bugün de varsın kötü yorum yapsın, yüksek puanı versin.
Aysun'cum.
Benim için sonuç önemli. beş puanı aldım, bu kadar.
Aldın, havadan aldın. Şimdi çal tenekeyi oyna.
Ayşenur, gerçekten kızıyorum sana artık. Konuşmaktan yemek yapamıyorsun. Bir de bana kızıyorsun.
Bir aldı, az önce bir aldı ya.
Hadi oynayalım birlikte. Aysel ablacığım gel.
O, bu sefer oynamayalım. Bu sefer
Gel oynayalım.
Git oyna oyna.
oynamayalım.
Hadi birlikte yaşayalım bu mutluluğu.
Yok.
Saçmalama istersen.
Hadi.
Güle güle.
Niye saçmalıyormuşum?
Niye sen benim kayın...
Birlikte oynayacağız. Müziğimi alabilir miyim? Oh be, kurtlarımı da döktüm.
Heh, sen oynattın işte, sen oynattın.
Çok mutluyum. E tabii ki oynatacak.
Bravo.
Kadın ne güzel buldu tabağı. En güzelini buldu, beşi verdi. Varsın kötü yorum yapsın ya.
Aysun, kayınvalidem her zaman, bir dakika beni dinler misin?
Ben bundan sonra buna razıyım.
Kayınvalidem her zaman adaletli yorum yapıyorsun, yapıyor diyorsun. Şimdi göreceğim kayınvalidenin ada, adaletini.
Niye sen kendi kayınvalidene güvenmiyor musun?
Eminim benim tabağımı bulacak. Adaletliyse benim kayınvalidem değil o bu arada.
Tamam, hani kayınvaliden sıfatıyla burada ya.
Evet.
E, yengen, ablan, teyzen fark etmez.
Güveniyordum. Bulur dedim yani.
Yanındaki takım arkadaşına, onun adaletine güvenmiyor musun?
En ince kimdir o? Hamur işlerinde iyi olduğumu da biliyor yani. Hamur işlerinde iyi olduğumu da biliyor yani. Dedim en ince hangisidir o da görür. Zaten diğerlere baksan dolma biber gibi böyle. Kayış gibi.